Evet arkadaşlar, Seferihisar Sığacık'tayız. Yolumuza buradan devam ediyoruz Çağdaş'la beraber. Çağdaş'ın motoru 2022 model. Daha yeni aldık. Vulture Derneği olarak <laughs> artık bir dernek açmayı düşünüyoruz değil mi?
Evet.
İzmir Vulture 125 i <laughs> Derneği.
Valtry.
Arkadaşlar biz motordan memnunuz. Şu an 400. kilometreye geçtik. 441 kilometre oldu. Ortalama 50 kilometre hızla kullanıyoruz. Rodajımızı gayet hem şehir içi hem uzun yol olarak yapmayı yapıyoruz yani daha doğrusu. Bende de var aynısı. Şu an Çağdaş'ın ehliyet problemi olduğu için maalesef artçı olarak eşlik etmekte. Rodajı bekletmeyelim diye ben sürüyorum ama şu an gayet memnunuz. Herhangi bir problem yok. Diğer motorumuzda da yine aynı şekilde. Güzel.